Ok atalım.
Arkadaşlar bugün mini games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kerem ve Görkem var. Merhaba Görkem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Görkem yanımda, Kerem kamerada. Turf Wars oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu biraz geç başlattım. Abi ne oldu lan? Niye yıkıldı bizim buralar?
Yıkılmadı. İlerlediniz.
İlerledi.
Yok lan yıkılmış valla.
Yıkılmış. Aa, bunlar yıkıyor.
Hadi.
Evet.
Allah Ekber.
Hayır.
Ben kalem yaptım oraya vallahi. Saldırıyorum size. Oh yeah.
Kerem öldü bu.
Ne vurdu lan?
Vurdum, ben vurdum.
Sen öl. Niye beni vuruyorsun?
Ne oğlum, bilerek vurdum mu? Bilerek mi vurdum sanki?
Bilerek vurdum.
Evet, bilerek vurdum. Smoke weed bir değil.
Ha, smoke weed ha.
Smoke weed.
Ha. Böyle vururum adamları. Bütün adamların içi ben keserim. Bir tane adam vurdum, gaza geldim. Lan niye gelmiyor bu oklaya? Lan! Lordur Kerry midir nedir Allah.
Yanacaksın.
Ha, ok atınca buralar kırılıyor mu?
Hem de
Evet.
Evet. Ben kıracağım.
Allah, yanımıza gelmişler. Kılıcı var lan bunun.
Evet.
Nasıl oluyor?
Bazen oluyor.
Kit alıyorlar.
O kestim onu.
Oğlum biz niye böyle gidiyoruz lan? Niye arkaya atıyor bizi? Ulan. Kötü olmuş ya lan.
Of, öldüm.
Aa, build time.
Bull time mı?
Ha, savaşma savaşma. Şey.
8 saniye. Emin ne kastı ama ne?
Ha.
Öleceğim şimdi. 2-1. 2-1 atıyor.
Atıyorum. Lan oğlum ne oluyor lan?
Birine vurdular, kale gitti.
Aa, ben hep ucu ucuna yaparsam gider tabii ya. Oo, bir dahakine öyle yap.
Videodasın değil mi?
Evet.
Of, vurdum.
Nerede olacağım?
Çok ben de vurdu. Çok güzel vurdu. Kerem sende lag var.
Yo. 2, bu 2.
Hadi koçum. Oo, koyabiliyor musun blok?
Evet.
Oo iyi. Bilmiyordum adamı.
Yanacaksın.
Lan. Lan! Aaaa!
Abi niye blok koyamıyoruz ki daha?
Siz Emir kaybediyor.
Nerede bu? Kerem 5 Niye kasıyor lan bu?
Keşke ben çekseydim. Keşke videoyu ben çekseydim.
Jenerasyon. Heh.
Yo, niye sen çekiyorsun?
Ne olmuş, şey oluyor diyorsun.
Aa gitti kanka, öldünüz.
Kerem yandı. Yandı. Kerem bir sen bir adam, bir sen bir adam, bir sen bir adam.
Ben atmıyorum ki ok.
Aa, bak hep bu Lord Larry midir nedir?
Kanka öleceksin. At buradan at. Buradan at. Vurdu o. Yok vuramamış.
Vurdum lan.
Aha.
İkisini de ben vurdum. Az önce vuramadım dedi ya.
Aa bunu da vurdum.
Allah Ekber.
3 tane adam vurdum. Oley. Hat-trick yaptım.
Lan biraz daha yukarı.
Bull time.
Çabuk çabuk çabuk. Diz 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 diz.
Diz baba diz, diz baba diz. Ha, tamam. İyi böyle.
Ateş. Öldü.
Oho sen kimsin çocuk?
Hey.
Of feci vurdum. Kazandık mı?
Aa blue kazandı.
Kazandılar. Bak yok.
Değil mi? <laughs>
Ha. Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Aa kanka ben de maviye geçmişim, süper lan.
Yemin et.
Harbi arkandayım.
Aa kanka bulut yapalım, bulut bulut.
Tamam tamam hadi bulut.
Bulut.
<laughs> Çık çık. Lan çık. Mal.
Yap işte yap.
Mal. Bekle bekle, ben güzel bir şey yapacağım diyor.
Oğlum bu çok şey.
Orta. Tamam böyle güzel.
Yanacaksın.
Ben de kendime yapayım, dur dur karışma dur.
O merkez oraya geçti.
Geçsinler, gel yanıma.
Geldim.
Merhaba ben de.
<laughs> Sonradan oldu.
Bu mu?
Buraya koyabiliyoruz mu? Yok koyamıyoruz. Ha bu.
Ben gözükmüyorum ama biliyor musun?
Gör Kerem gel sen de buradan at.
Ben gözükmüyorum biliyor musun?
Geldiler.
Ben gözükmüyorum.
Başla.
Tamam kanka şöyle geliyor. Tamam kanka.
Vurdum.
Adam.
Kan ben kale işi şey yapmıyorum ben. Kalesizim ben.
Kalesiz bravo.
Ben kan kaleye gerek yok bana.
Aynen de öylesin ya.
Ben bodozlama dalacağım.
Oha nereye kadar?
Harbi.
33 bak.
Of vuruldum ya.
Mavi sevinmiş. Oo.
Allah.
Allah Akbar. Kanka buradan geliyorlar.
Evet, Blue 31.
Of. Kan yukarıdan geliyorlar, sol taraftan. Evet.
Harbi mi?
Okum yok. Ok verin bana.
Yanacaksınız hepiniz hem de çırağan sarayı gibi.
Allah Akbar. Ah, dışarıda kaldım. Help me. Help me. Dışarıda kaldım. Oh.
Sen git.
Oh. Oh. Emir arkandayım.
Blue şu an yeniyor.
Emir önüne atladım kanka.
Ha.
<laughs> Saldırın.
Öldü.
Büyük o manyak çaktım ha.
Oo vurdu o.
Saldır. Oha.
La oğlum kırmızıya gidemiyorum. Nasıl öldüm lan?
Abi. <laughs>
Ha, nasıl void diye bir
Kırmızıya gittin diye ölmüşsündür.
bilmiyorum. Hadi kanka build time geliyor, build time geliyor, build time geliyor.
Yanacaksın.
Blı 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 blı.
Of.
Bullet time geliyor, bullet time, bullet time. Lan tam build time gelecekti, öldürdüler.
Yapıyorum ben kendimi.
Ben biraz ileri gidip yapacağım yukarıda.
Yukarıda mı?
Ya da yok boşver.
Gel gel şurada yapalım.
Ha şöyle.
Gel şu köşeye.
10 saniye.
Kanka 10 saniye.
Şuraya gel.
Evet. Abi.
Tamam böyle.
Tamamdır. İyi bu.
Ha. Şu adamı vuracağım arkadaşlar. Vurdular lan. Vay. Namussuzlar. Ula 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 ula.
Of.
Gelin lan. Oo vurdum.
Burayı iyiymiş.
Oo.
Oo gene vurdum.
Buradan atış at.
Zaten öyle.
Saldırın! Allah Allah!
Allah. <laughs> Kim çaktı lan?
Sağdan atıyor.
Lord Kerry çakmış bana.
Of vurdum.
Hep Lord Kerry var ya, hep bu vuruyor beni Lord Kerry. Kahrolası Lord Kerry.
Uf, az daha <clears throat> oka kafa atıyordum.
Uf uf harbi ya gidiyordun Allah. Lan çık lan.
Uf.
Vay.
İkili attı ama ha.
Yok la. Oo.
Oo.
Bizde ortam böyle kardeş. Gel hadi. Ha? Ha? Hadi lan. Ha? Vay. Bu hala akıllanmamış. Lan vuracak.
Yendik.
Aa! Ne oldu lan? Ha?
Hadi çap.
Evet arkadaşlar 3. partta görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 3. partta.
Ben bu sefer
<laughs>
ben
Emir var ya senin.
Yatıyor. Sus çocuk.
Koyulmuyor buraya.
Aynen.
Aşağı koyacağız.
Evet. Ne kadar mantıklı bir çocuk.
Tamam ben bir tane bir şey yapacağım dur.
Oh!
Ne oldu lan, ne battı?
Ben duvar arabaya şiştim ama.
Salak. Benim duvar şişirir oğlum.
Merhaba.
Merhaba Gökhan.
Merhaba.
Herkes de seni bekliyordu zaten.
Evet.
Oo manyak oldu.
Pencere yaptı. Ah!
Pencere yaptım.
Evet.
Evet. Lan vuramadım. Oha lan ne kadar kazmamış. Lan ben vuracaktım. Kahretsin.
O sizden mal.
Ne yapayım?
Style mavi yani.
Mavi miydi lan o?
Ha.
Ben kırmızı gördüm.
Vurdum.
Oo beni zıplattı.
Yanacaksın.
Ulan ben bir daha bu kiti seçmeyeceğim. Bir tane ok veriyor. Onu da arada sırada veriyor. Ulan Lord Kedi seni vuracağım.
Of ya geçirdi orada.
Lan ne oluyor lan? Yukarı çıkınca direkt atıyor. Lord Kedi. Lord'umu.
Of feci.
Oo. Bir koydu bir elamet geliyor.
Stop.
Beni görüyor musun?
Oh.
İnşallah görmüyorlar.
Lan.
İyi lan görmez.
Yanacaksın adam. Oo, bu ikili atıyor. <coughs> Bu ikili atıyor lan. Kerem benim aldığım kit ikili atıyor.
At.
Helal ona.
Bak. Aa, az önce ikili atıyor.
İyi.
Bak bak. Atmadı.
Build time.
Ha, bu yıl sen yap.
Build.
Biz alıyoruz sana kaç yakıyoruz biz hepsini. Öyle işte şuraya. Yakacağım onları hem de çırağım sana yolunu. Şöyle. Ulan ok gelmedi. Bunun okulları yavaş geliyor.
Aynı adam ikinci.
Bak ikili atacak. İkili ama ikili atıyor bak.
<laughs> Yine ikinci durdu.
Bak. İkili.
Of.
Gördün mü? Hatta kaçtı attı lan, ne ikili?
Kanka kendi kırdığım yerden şey ok yedim.
Gördün mü? Bir de bana inanmıyordun. Üçlü atıyor. Gördün mü lan?
Dıt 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 dıt. Abi. Fark etmiyor.
Aha. Öldüremedim lan o kadar.
Kerem sağımda.
Bu!
Of. On. Oha hile lan.
İyi.
Kılıçlar yerimize geçebiliyor mu?
Ha?
Kılıçlı olanlar geçebiliyor mu ya, şey hiza çizgiyi?
Evet. Evet. Evet.
Geçebiliyor galiba. Bilmiyorum. Geçiyordur lan, geçiyordur.
Geçiyor geçiyor.
Geçiyor onlar. Herhalde.
Geçiyordur lan.
Ben biliyorum. Geçiyor.
Of. 2. Hadi bu 3. Hadi 3. Bu da.
Kanka ama bunlar tek atmıyor şey. Ha bu yıl
Yanacaksın.
senin işin zaten sıkılmak. Başka bir iş.
Aa.
Hah.
Ne yaptın lan öyle?
Of tepeden atıyor.
Evet. Ananı <laughs> gitti lan. Bütün emeğim boşa gitti. Oh vurdum lan.
Sen
Ben vurdum bak, you killed diyor.
You killed Hydra.
Ben de onu. Vay.
Oo.
Ama bunu atarken bekletiyor ya. Sıkıl. Sıkıl.
Güzel oldu.
3.
Çekeriz ya.
Bu 4.
Çektik zaten de depolayalım abi. Çünkü şey yaz tatilinde ben direkt gidiyorum tatile.
Emir önden çekilsene.
O yüzden video depolamam lazım.
Bu 5.
Vay. Gel lan buraya. Gel lan buraya çocuk.
Bu 6.
Yanacaksın. Hadi be.
Vurdum da ama tam ölmedi işte. Vurunca bu tam öldürmüyor dedim ya.
5 tek atıyor.
Ben bir daha bunu seçmem.
Bu 7.
Aferin Kerem, aferin.
Kerem'in sayesinde kazandım.
Öldürdüm.
Kazandık.
Blue one the game.
10 ben 10 bine kill yapmışımdır lan.
<laughs> Aferin. Ne oldu lan?
GG.
Makarnanızı bastık lan.
Partı hadi hadi.
Ha, bastık lan.
Part.
Evet arkadaşlar. Üçüncü partta görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar geri döndük. Üçüncü parttayız. Kerem gene maviye geçmiş. İyi tamam öyle olsun.
Mavi attı beni.
Yürü lan oradan.
10 beni de bir şey atmıştı. Kırmızı takıma atmıştı.
Ya yürü lan. Ya yürü.
Yemin ederim kırmızı takım attı.
Ne olacaksın? Ne olacaksın?
Oyuna girdim direkt kırmızı takım attı.
Yürü lan saray gibi.
Bu ne lan?
Ha şey yapacağım ya şöyle. Aklımda bir şey var ama olursa.
Bu. Oldu.
Yetişir ya. Aa koydurmuyor lan o kadar.
12.
Kırayım o zaman şunları.
7.
Şöyle.
3.
Tamam güzel mi?
Kaç kere?
1
Ya her zaman değil.
2.
Ulan bu adam benden ne istiyor? Vay aman.
Kılıçlar karşıya geçebiliyor kanka.
Biliyorum. Sen kılıçta mısın?
Yok.
Gene gitti yattı. Gitti yattı. Gitti yattı.
Ha sen neredesin?
Ne yap?
Öldüreceğim.
Ne öldürür?
Of öldürdü.
Ne öldürürsün? Öldürdüm işte.
Öldürdün. Bekle geliyor mu?
Ya. Ulan. Bir de doğru düzgün yatsan.
Hop git. Sen git buradan.
Vay. Çıplak yat. Vay. Ana kılıçların da yayı var.
Evet.
Ben bir dahaki kılıç alacağım.
Kılıç da tek atıyordur büyük bir ihtimal.
Söylemedim bunu.
Söylemedin. Allah yeniyoruz. Ya yeniliyoruz.
Hop.
Kerem'in olduğu takım hep yeni.
He.
Oy.
Bu doğru.
Ben de he dedim zaten, doğru.
Hadi lan.
Oo!
Alacaksın.
Lan hepsi aa build time.
Büyük lan büyük.
Bult time.
Build time, build time.
Ne diyorum?
Kaçın beyler Emir.
Büyük lan.
Oğlum.
Kerem hep şeysiz kalmış.
Kim?
Kerem hep böyle zırhlı. Oha.
Ana.
Orgacı.
Vay!
Oo.
Vurdum, vurdum, vururum böyle.
Terk et burayı Emir.
<laughs>
Görmedim ki seni.
Ne yapayım?
Görseydim alırdım.
Oo.
Sen kimin takım? Oo! Arkamdan geliyor sanmadan. Kerem he he. Oradan vuracaksın he. Ya he Jojo. Vay! Sen vurmadın ki.
Ben vurmadım.
Sen vurmadın. Vay!
Ananı. Oğlum yeniyorsunuz.
Oo yetişiyoruz, yetişiyoruz, yetişiyoruz. Oo.
34 İstanbul.
Bambi.
Terk et burayı.
Vay!
<laughs>
Ben öldürünce terk et diyor mu?
2. 2 oldu.
Diyeceğim lan, diyeceğim.
No, terk ediyorsun sahayı işte.
Öyle bir şey diyeceğim ki.
Emir dağlara taşlara ok atıyorlar.
La adam kaçıyor. Adamın kaçtığı yere atmaya çalışıyor. Gel lan Jojo.
Emir sana çalışıyorum şu an.
Vurun lan şu Jojo'yu. Öldürdüm adamı.
Evet gördüm.
Bir saattir vuramıyorum ki.
No oyunu oy. <laughs> Bir kalbim kaldı kanka. Bana çalışıyor herkes ya.
Gördüm.
Bull time.
Bulut time.
Bult.
Ha bulut he.
Bu ne?
Nasıl geçti? Ne bilmiyorum benim.
Evet. Emir sana Kerem çalış. Çalış.
Gördüm zaten.
Of sen vurmadın.
Kim vurdu?
Ha, Mofi diye biri.
Ulan Mofi, ulan Mofi yani kim o?
Biraz daha sık bak. Biraz daha iyi.
Of Emir blok olmasa ölmüştün kanka.
Kanka biraz yukarı tutsana, hep önüne düşüyor. Ver bir
Yo oğlum adamı atıyorum.
Oba.
kez atayım lan. Bir kez oynayayım ben. Ver bana.
Dur dur.
Kerem'e vurayım mı?
Göreceğiz, sen mi oynuyorsun lan?
Yok. Ha ver sen şimdi.
Al.
Ver bak şimdi bak bak abi.
Ha şimdi çift yapabiliyorum.
Niye öldün?
Öldüm. Bravo. Bravo.
Hadi lan. Mafya yine beni vurdu.
Ne alaka? Niye zıplıyorsun? Ne alaka?
Böyle daha güzel. Anam!
Önündeki adamı vuramayacaksın.
Lan göremedim.
<laughs> Ya göremedin he. Adam sana kılıçla daldı lan.
Ben de kılıç olsa alırım.
Ya okla alamıyorum.
Of.
Alamıyorum. Yakın pozisyon.
Ne diyorsun lan? Pozisyon pozisyon.
Tamamdır.
Kerem yeniliyorduk, çevirdik. Build time, build time. Gene saçma sapan bir şey yapacağım. Ne oldu?
Oğlum sen de 5 saat dursan böyle.
Sıkılma.
Adamın yüzünden sana geliyordu.
Bilgisayarın başında sıkılma.
Bilgisayarın başında sıkılma.
Kerem adamla beni karıştırdı galiba. Adamla yani dedik.
Yok oğlum, benim adam sana ok attım, benim adama çarptı.
Vay ama crazy bu.
Burayı 31 ha.
Evet Kerem 31 31.
Blue
Kerem zirvede bırak.
27.
Oy feci vurdum.
Aynen. Kanka biraz yukarı tutuyor, öne düşüyor.
Neredesin lan sen?
Oo sen kimsin? Abla.
Onu vuramazsan yuh Emir. Ha.
Vurdum.
Terk et burayı.
Sana sıkıyor.
Sen terk et lan.
Yo ben ölmedim ki, niye terk et?
Bu sahada senin oynamaya hakkın yok.
Mavi yedi.
Gene çevirdim.
Ha bizde kale diye bir şey yok. Bizimkiler şey. Of feci vurdum.
Öylesine blok koyuyor.
Direkt dalıyorlar. Emir ölecek kanka, herkes sana çalışıyor.
Benim başkasına harbi
He.
<laughs>
mi?
4 kişi sana çalışıyordu.
Vurdun Kerem'i.
Aa işte bak öldün.
Kerem böyle sen terk et burayı Kerem, terk et.
Daha geri geldi.
Terk et. Gelme bir daha.
Biz yeniyoruz.
Tamam iyi.
Öldün değil mi? Lag diyor, ne lagı lan?
Yok. <laughs> Lan bu yıl time, bu yıl time. Evet.
Evet.
Ya. Aynen öyle.
Of.
Geliyorlar.
Uf Görkem gördün mü, havada vurdum abi. Adam bizden mi?
Ha sizden lan manyak.
Hadi lan.
Onlar da öldü.
Oo.
First day. İki kişi olur lan.
Ya.
Demiştim sana benim taktik ya.
Ne yapıyorsun lan? Elini yerine götürüyorsun.
Ne lan bacağımda
Ben gözümün yanıyla baktım ki. Ben böyle Kerem sen bana çalışıyordun.
Evet.
Bir olamaz.
red yeniyor şu an.
Lan.
Benim de bilgisayarım olsa.
Yok mu lan?
Yok.
Bak.
Ben telefonu niye bıraktım ya?
Oo manyak vurdum.
Evde telefonu bıraktım ya.
Red yenecek ya. Emir terk et. Hadi beyler alacağız bunu.
Ne oldu lan, geri geldim lan, ne oldu ha? Aa bizimkiler harbi kale yapmış ha. Helal olsun.
Aynen.
Oo.
Oo. Lan hadi gitsin havaya ya tamam.
Tam biz saldırıyoruz şu an. Geçtik.
Vay.
Oy.
Real time, real time.
Ölüşünü gördük Kerem.
Ölmedim ki ben. Bull time yapıyorum. Bull.
Bravo.
Allah.
Ha.
Nasıl?
Niye?
Başla.
Gerizekalı ya.
Bana.
Of. Ya.
Ne çaktın be Emir?
Eyvallah. İyi hadi sen oyna.
Vallahi.
Öleyim sen oyna. Ölünce sıra sıra oyna.
Adama yayla vuruyorum.
Oo ne çak.
Hayır vurdu.
Kanka kazanıyoruz.
Of. Öl lan artık.
Harbiden.
Oo!
Oo.
Çok şekil vurdu ha. Evet. Bro. Neyse. At lan taşları gelir.
Ha.
Oo.
Kerem ne vuruyorsun lan?
Kerem vurdu.
Terbiyesiz tavuk.
Ben vurdum.
Niye vuruyorsun?
Niye vurmayayım?
Görkem oynayalım.
Ne yapayım?
Görkem burayı terk et.
Onu da vurdum. Of.
Yok.
Oğlum ben tek başıma çeviremem ki bunu.
Zaten sen sana çevir, çevir diyen yok ki.
Oğlum ben ay yeniliyoruz ya, ben tek hepsini ben vuruyorum.
Ne yapalım?
İşte bu adamlar hepsini ben vurduğum için çeviremiyordu o yüzden.
Ne yapayım? Bana niye anlatıyor? Bana ne?
Hadi lan.
Çok iyi.
Ha.
Allah ekber.
Dağlara taşlara.
Oğlum geliyorlar lan, korkuyorum.
Öl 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 öl.
Ah.
Lan!
Ya.
Lan! Aa! Aa, kılıçla dalıyorlar. Koşmuyor lan.
Lan doğru düzgün W'ye basan.
Ben W koşamam ki. Bu ilk ben.
Ha ha ha. Ver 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 ver.
B yapacağım, B yapacağım. Evet, çok güzel.
Woohoo!
Woohoo!
Bravo bravo.
Harikayım. Ah!
Yavrum benim, bucuk bucuk hayranınım ben senin. Oo.
Şurada.
Önündeki bloğu kırabiliyor musun? Bir denesene.
Lan. Buldum gitti. Of.
Oo! Kerem, ben aslında sana atmamıştım ha.
Ne?
Sen önüne geçtin.
Oğlum bitti şey.
Oh, smoke weed every day.
Geliyorum lan. Allahu Ekber.
Bitti ya.
Evet.
Oo!
Evet.
Son vuruşu Görkem yaptı. Son vuruşu Görkem yaptı.
Oo, adamsanız gelin lan.
Kanka bir part daha yapalım mı?
Yok
Yok yok.
Son part kanka, son part yapalım bence.
ya, yeter kanka. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar.
Kaç dakika olmuş?
Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
20 dakikaya gel.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.